Elif Be 4. Ders. Konumuz üstün. Üstün harfin üzerine konulan bu işarete üstün denilir. İnce harfleri E, kalın harfleri de A sesiyle okutur. E, D, B, E, D, B, D, R, E, D, R, E, D, R, K, D, R, K, D, R, S, D, R, S, R, Z, K, R, Z, K, V, R, D, V, R, D, V, R, A, V, R, A, V, Z, N, V, Z, N. Arkadaşlarım, buradaki 6 tane harf kendinden sonra gelen harfe birleşmez ve ayrı olarak yazılırlar. Elif, Del, Zel, Ra, Z ve Vav harfleri kendinden sonra gelen harfe birleşmiyorlar. Bakın elif harfi dal harfinden ayrı olarak yazıldı. Dal harfi ra'ya birleşmedi. Yani bu 6 harf kendinden sonra gelen harflere birleşmez. Burada B, T ve S harflerinin örneklerimiz var. Önce harfler ayrı olarak yazılmış, daha sonra bitişik olarak yazılmıştır. K, T, B, K, T, B, S, B, T, S, B, T. Buradaki S harfi peltek okunur. Burada Nun ve Y harflerine örneklerimiz var. N, Z, L, N, Z, L, Y, D, K, Y, D, K. Burada Cim, H ve H harflerine örnekler var. H, S, D, H, S, D, S, C, D, S, C, D. Burada Sin ve Şın harflerine örnekler var. Ş, R, A, Ş, R, A, F, S, D, F, S, D. Burada Sat ve Dat harflerinde örneklerimiz var. N, Sa, Ra, N, Sa, Ra, A, Ra, Da, A, Ra, Da. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım. Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an'ı kekeleyerek zorlukla okuyan kimseye de iki kat sevap vardır.